Kuzey Afrika'da bulunan ve yüzde doksan dokuzdan fazlasını Müslüman kökenlilerin oluşturduğu Cezayir geçtiğimiz günlerde gündeme oldukça ilginç bir protestoyla gelmişti. Binlerce kadın plaja bikiniyle gitmenin toplumsal açıdan kabul edilmesi için sosyal medya üzerinden başlatılan bir kampanyaya destek vermişlerdi. Cezayir'de her ne kadar bikini giymek yasak olmamakla beraber yaygın olarak toplumsal değerlere aykırı görülmekte. Ayrıca Cezayir'de bazı kesimler bikini yerine burkini ile plaja gidilmesi gerektiğini de savunmaktadır. Yani sonuç olarak Cezayir'de kadınların üzerinde bikini giymemeleri konusunda ağır bir toplumsal baskı bulunmaktadır. Bu baskıdan rahatsız olan Sara isimli yirmi yedi yaşındaki bir kadın da bikini veya mayoyla yüzmek istismar edilecek veya şok edici bir durum olarak görülmemeli diyerek o dünyaya yayılan kampanyayı başlatmıştır. Sara'yı bu kampanyayı başlatmaya iten şey ise geçen Haziran'da plaja ailesiyle gittiğinde fiziksel veya sözlü tepkiyle karşılaşabileceği endişesi. Bu deneyiminden sonra harekete geçme kararı alan Sara, Facebook'ta bir grup kurar. Grubun üye sayısı şimdilerde üç bini aşmış durumda. Cezayir sınırları içerisinde bazı çevreler geleneklere aykırı olduğundan dolayı kadınların bikini veya mayoyla plaja gitmelerine karşılar. Ancak Cezayirli kadınlar üzerlerindeki bu baskıdan artık sıkılmışlar ve var olan eşitsiz düzeni değiştirmek için bu kampanyayı ciddi şekilde devam ettiriyorlar. Grubun üyeleri ilk etkinlikleri için Cezayir'in bağımsızlık günü olan beş Temmuz'u seçmiştir. Grubun düzenlediği bu ilk bikinili etkinliğe sadece kırk kişi gelmiş olsa da üç gün sonraki katılımcı sayısı iki yüzü bulmuştur. Sara ise bir Cezayir gazetesine yaptığı açıklamada amacımız gürültü çıkarmak ve manşet haber olmak değil, toplumu nazikçe değiştirmek. Bu da ancak insanlar hala yasak olduklarını sandıkları bir şeyi görmeye alıştıkça gerçekleşebilir. Başkent Cezayir ve Anaba kentinde düzenlenen kampanyanın katılımcılarından biri ise burası Anaba'daki halk plajlarından biri ve her şey oldukça güzel geçti. Bazı erkekler bize baktı, zira buna alışık değiller ancak sanırım sayımız fazla olduğu için bir şey diyemediler demiştir. Umarız ki Cezayirli kadınların yürüttüğü bu özgürlük mücadelesi gerçekleşir ve onlar da tıpkı erkekler gibi istedikleri gibi denize girer. Özgürce, kötü bakış ve sözlerden uzak hayatlarını devam ettirirler.